Ay Meral. Kız pek güzel oldu be. Pencere şenlendi vallahi.
Ay vallahi Meliha ablam uğraştın, yoruldun ama değdi. Değdi.
Aman sen de. Şunun güzelliğe baksana ya.
Nereden böyle Jale Hanım?
Manavdan geliyorum Hafize teyze.
Gördün mü bak Necip'i ekmeğini taştan çıkarıyor.
Ne taşı be Hafize teyze? Torbaya zarzavat dolduruyor çocuk.
Aa kız o ne biçim lafı öyle hor görür gibi? Evde yatsa daha mı iyi?
Ya siz ne kadar acayipsiniz böyle. Çok şükür bak kızım evde. Kızın yüzü gülüyor. E Necip desen yani esmese de gülüyor canım. Yani üç beş kuruş cebine öyle ya da böyle bir para giriyor. Zaten bizim için önemli olan da o bir harçlığını çıkarsın. Üzerimizden yükünü kaldırsın yeter.
Sinan'ın da yüzü gülüyordur. O kaçırdığı kızla dost hayatı mı yaşıyor diyordu.
Ayol ne kaçırması? Sadece gezip dolaşıp gelmişler. Yani herkes yerli yerinde çok şükür evlerindeler.
Ay öyle deme Meliha abla. Misal ben de ilk kocamla geze geze evlendim.
Bakın bizim o kızla bir işimiz olmaz. Yani bizde de hayırlı haberler var elbette ama siz onu duymazsınız. Hani nerede şer var, aklınız fikriniz orada olduğu için o şeri duyarsınız.
Neymiş o hayırlı haber neymiş?
<laughs> Çamlıca tepesindeki anten gibi kulaklar hemen nasıl duyuverdi, işine geldi mi her şeyi duyuyorsun değil mi?
Ay Meliha abla çatlatmasını söylesene.
Eh ne yapalım? İlk önce benden duyun bari. Sinan'ı sözlüyoruz.
Aa, kız bir de gezmişler gelmişler dediydi.
Ama sen de canım. Biz o kızı sokar mıyız hiç evimize ilahi? O değil de benim sözünü ettiğim Ceyda.
Aa, Meliha kız, Ceyda'dan gelin mi olur hiç? Ertesi gün seni huzur evine gönderir o. Görmüyor musun onun gözlerini?
O nasıl konuşma öyle? Kızın yanındayken böyle demiyordun ama. Maşallah pek de güzel. Oğlunun yanına da pek yakışmış diyordu.
Kızın yanında bu şeytan gibi mi değil?
Aa, ay yok anam yok. Ben de burada böyle durdum size laf yetiştirmeye çalışıyorum. Yok siz hiç iflah olmazsınız. Aa, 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 üstüme iyilik sağlık.
Me- Meliha ablam hayırlı uğurlu olsun.
Hadi hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.